Gebze Mevlana Pazar alanında C H P'nin düzenlediği Geçinemiyoruz Emek mitingine katılan, bir gün için yirmi yıl çalışmak zorunda kalan ve üzerlerinde kademe yazılı beyaz tulum giymiş işçilerden bir grup ve Emeklilikte Adalet Derneği Başkanı Mihriban Uğurlu, miting alanında ayrı bir köşede hükümete seslenerek kısa kısa eylemler gerçekleştirdi. Emeklilikte Adalet Derneği Başkanı Mihriban Uğurlu, T V kırk bir kameralarına yaptığı açıklamasında bir gün için yirmi yıl çalışmak zorunda bırakıldık. Bizler emek mağduruyuz. Dünyanın neresinde görülmüş bir gün için yirmi yıl çalıştırılmak. Bizler E Y T'li değiliz. Bizler emekli olmamış mağdurlarız dedi ve şöyle devam etti.
Emeklilikte Adalet Derneği Başkanı Mihriban Uğurlu ben. Bugün burada en çok emeği yenen S T K olarak buradayız. Akranlarımızdan çok çalıştık. Primlerimiz çok yüksek ama sırf bir tarih sebebiyle onlardan yirmi sene sonra emekliliğe mahkum edildik. Emeklilik çalışarak kazanılır, bir tarihle kazanılmaz. Yanı başımızda otuz sekiz yaşında, kırk üç yaşında kadın erkek emekli beş bin günle emekli edildi. Bizler on bin gün, dokuz bin günle yirmi yıl sonra emekli ol diyorlar. Bu dünyanın neresinde var? Hangi adalete, hangi vicdana sığar? Bizler E Y T'li değiliz. Emekli olamadık. Emekliliği sonuna kadar hak ettik ama.
Türkiye Cumhuriyeti'nin daha iyi geçinebilmesi için, emekli ve emekçinin hakkını verilmesi için buradayız.
Adalet için buradayım.
Adalet yok mu Türkiye'de?
Yok tabii ki de.
Olmadığı için geldi.
Evet.
Adalet yok.
Adalet yok.
bir milyon tane konutu hediye ediyorlar ama e, on ilimizde deprem oldu. kırk senede ödemeli bir şekilde veriyorlar. Adalet nerede?
Biz ne ezilen ne ezen eşit hakça bir düzen demek için buradayız.
Bizler geleceğimiz için buradayız. Gençler olarak böyle mitinglere destek veriyoruz. Geleceğimiz daha güzel ellerde olsun diye.
Emeğin daha da harcanmaması için buradayım.
Hak, adalet, hukuk için buradayız.
Adalet yok.
Emekli. Şu an için yok. Adaletsiz bir e, şey var yani, düzensizlik var yani. Düzensizliğin olduğu yerde de adalet yok.
Niçin
Bir güne, bir aya, bir yıla on yedi yirmi yıl cezayı asla ve katiyen kabul etmiyoruz. Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Kademe anayasal hakkımızdır.
Akranlarımın hepsi emekli oldu. Ben on yedi yıl bekleyeceğim. Primim de dolu. doksan dokuz Kasım girişliyim. doksan dokuz Kasım adalet olmadığı için bekliyorum. Adalet istiyoruz.
Adalet istiyoruz.
Kademe istiyoruz. Kademe. Kıyak emeklilik istemiyoruz.
İnsanca yaşam için Gebze'deyiz. Asgari ücretliye, emekliye tam destek için Gebze'deyiz. Baktığımız zaman iki yüz lira on lira olmuş. Paranın değeri kalmamış. Bu cennet vatan ülke ne hale gelmiş. Her şey satılmış. Her taraf mülteci olmuş. Yazıktır, günahtır bu insanlara ya. Yazıktır, günahtır ya.
Şey, şey. Envanteriyle adaleti getireceğiz diyeceğim.